Hop şöyle.
Hadi dur bakayım.
Şu montu çıkarayım mı?
Nisan, günaydın.
Günaydın.
Ee, hiç lafı dolandırmadan direkt soracağım. Dün gece niye öyle bir anda gittin?
Ha şey hocam dedim ya ben benim hani e, uykum geldi. Ben öyle uykum gelince pat diye gidiveriyorum. Yani kanepenizde uyuyakalmayayım diye dedim. <laughs> Gittim.
Budur yani.
<laughs> Yani başka ne olabilir ki dostum?
Dostum.
Ee, ya yani yani şey yani biz şimdi böyle bir arkadaş gibi o- olduk ya yani hastanede hocamsınız, dışarıda arkadaşız. Arkadaşız biz değil mi?
Ee, tabii. E, arkadaşız.
Okey, süper.
Tamam, ee, o zaman görüşürüz.
Ah!
Merhaba.
Merhaba.
Ben arıyorum Doktor Sinan.
Ee, niye lazımdı? Yani problem neydi acaba?
Ya almıyor ilaçları, beni dinlemiyor. Ben artık dayanamıyorum. Lütfen doktor gelsin. Ben bakamıyorum artık.
Ha. Tamam tamam. Ben hemen arıyorum Sinan Bey.
Nerede haftalık nöbetçi çizelgesi?
Nasıl?
Haftalık nöbetçi çizelgesi.
Fazıl Bey lütfen yapmayın.
Sen karışma.
Ya beyefendi şaka mı yapıyorsun?
Bırak o telefonu. Bırak o telefonu dedim sana.
Tamam tamam. Bıraktım bıraktım. Bıraktım tamam. <laughs>
O göbek ne öyle?
He. O göbek değil ki ya. Eğirmek eğirmek. <laughs>
Ben sana o göbek hemen eriyecek, yoksa yakarım çıranı demedim mi?
Ne zaman dedin ya?
Gel buraya.
Nereye?
Buraya gel. Çabuk gel buraya.
Bak bir Nisan şakasıysa vallahi bu sefer patlayacağım ha. Geldim geldim. <clears throat> Evet.
Komanda dansı. Hemen.
Hayda.
Başla.
Sende mi su?
Bak şimdi abin neler yapacak. Haydi. Bir,
Bir,
iki, bir, iki.
iki, bir. Ay.
Aferin.
Bravo.
Devam. Bir, iki, bir.
Bir, iki, bir, iki.
Aferin. Devam.
Biraz o sabaha kadar giderim.
Durmak yok. Ben dur deyinceye kadar durmayacaksın.
Tabii efendim. Ne demek bir?
Hey sen. Gel buraya. Tekmil ver bakayım.
Er Selçuk Özbatır, e, Amasya beşinci Er nöbetçisiyim. Emredin komutanım.
Buraların pisliği ne böyle ha? Yakışıyor mu buraya? Hemen buraları pırıl pırıl yapacaksınız.
Emredersiniz komutanım.
Rahat.
Ben Doktor Sinan Bey'i görecektim. Kendisi burada çalışıyor.
Tabii efendim. Kim diyelim?
Sen devam et.
Kim diyelim efendim?
Korgeneral Fazıl Sinan Karayurt. Dedesiyim.
Hemen bakıyorum ben. Hemen.
Dur! Gel buraya. O saçlar ne öyle? Hemen kesilecek, anlaşıldı mı? Bu disiplinsizliği kaldıramam. Hemen kesilecek.
Kestir gel o saçları. Kestir gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Sen sus be, münasebetsiz.
Devam. Bir, iki.
Aferin. İyi zamanlama.
Süre tutmanıza gerek yoktu hocam.
Olsun, ben yine de merak ettim. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Hocam.
Ne oldu Asuman, bir şey mi oldu?
Dede.
Ne?
Dedeniz gelmiş.
Dedem mi?
Hastanede.
Asuman çekil.
Ee, sen buraları toparlarsın, tamam?
Derin nefes alır mısınız?
Abla.
Sinan çalışıyorum.
Dedem.
Ne?
Abla dedem gelmiş, hadi hadi.
Dedem mi gelmiş? Hemşire sizinle ilgilenecek.
Hadi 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 hadi.
Ne oluyor? Nereye gidiyorsunuz böyle telaş?
Ya dedem gelmiş.
Dedem mi? E tamam, niye böylesiniz? Hasta mı? Bir şey mi oldu?
İlaçlarını almayı unutmuştur yine ama sorun o değil. Tanışınca anlarsın niye böyle olduğumuzu.
Ne? Tövbe yarabbim ya.
Dede.
Ah, ah. Torunum benim, torunum, aslanım. Ah maşallah. Boyun yine uzamış senin. <laughs> Bakmayın onun böyle sessiz durduğuna. Çok akıllıdır benim torunum. Biraz, biraz utangaçtır ama kafası zehir gibi çalışır.
E çok tatlı bir dedeniz varmış. Neden gerildiniz ki o kadar?
Bekle canım, bekle.
Ne oldu? Niye haber vermeden geldiniz?
İçmiyor ilaçları. Çekiyor tansiyon. Beni dinlemiyor. Ben de getirdim buraya. Sen bak, ben bakamıyorum.
Ne getirdiniz bu kadını buraya? Boşadım ben onu. Gitsin buradan.
Dedeciğim dur, sakin ol.
Anneannemin adı da Ayla da öldüğünden beri beni onunla karıştırıyor.
Götürün. Ömrümü tüketti benim ömrümü. Boşadım ben onu.
Tamam, tamam, tamam dedeciğim, tamam. Gel, gel ben seni bir muayene edeyim. Hadi gel. Bakalım nasılsın? Dede?
Ah, Sinancığım. Teşekkür ederim canım. Teşekkür ederim aslanım. Ne yapsan beni bu kadar mutlu edemezdin. Ne güzel bir aile kurmuşsun. Dünya güzeli bir eş, dünya güzeli bir çocuk.
Ee,
Aslanım benim.
ee, dedeciğim bir dakika, bir dakika. Ee, sen yanlış anladın. Onlar benim ailem değil.
Nasıl değil?
Ee, değil.
Aile çok önemlidir Sinan. Karına iyi davran.
Ee, e, dedeciğim, dedeciğim siz gerçekten karıştırdınız bizi. Ee, biz evli değiliz.
Ee, dedeciğim ben evlenmedim. Ben hala bekarım. Hele Nisan'la Allah korusun.
Peki kim bunlar?
E, e, Doktor Nisan yani...
Hadi hadi. <laughs> Anladım ben. Eşin ve çocuğun. Öp bakayım yavrum dedenin elini, dede dedenin elini. <laughs> Çok yaşa. Ah! Sen! Koca dev! Şanlı topraklarımızın yılmaz savunucusu, milletimizin askeri, hizmetkarı, koca Mareşal, Sami Bey, silah arkadaşım benim, silah arkadaşım. Uzun zamandır görüşemedik seninle. Hiç değişmemişsin, hiç. <laughs>
Sami...
Senin dedenin akıl gitti. Ben artık anlamıyor, dayanamıyor. İlaç yok, içmiyor. İnatçı, huysuz.
Ay demeyin öyle siz. Alınır, duyar, sonra söylersen.
Nisan.
E. Ay vallahi içimden geldi, ne yapayım?
Merhaba. Sinan Bey'i arıyordum. Pardon, Doktor Sinan yani. Beni bekliyordu kendisi.
Sizi mi bekliyordu? Tamam, ben haber vereyim o zaman.
Thank you.
Senin çok desteğini gördüm. Sen olmasan belki ben burada olmazdım.
Ee, dedeciğim sen karıştırıyorsun bak. O benim doktor arkadaşım Berzan.
Aşk olsun Sinancığım. <laughs> Koskoca Sami Bey'i tanıyamaz mıyım hiç? O benim eski silah arkadaşım. <laughs> Gözlerini niye belertiyorsun? Ömrümü yedin, ömrümü.
Dede sakin, tamam sakin ol.
Dedeciğim bak ben senin karın Ayla değilim. Ben senin torunun Ayla. Hani Amerika'da olan var ya oyum işte. Misafiriniz geldi.
Ee, dedeciğim ben birazdan geleceğim, tamam mı?
Tamam yavrum, tamam. Kimim dedin?
Ayla dedeciğim, Ayla.
Suratsız kızın tekidir. Neyse, benim benim karnım acıktı.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Ee, ani oldu ama iyi oldu. Zor oldu mu gelmek?
Yok yok olmadı. Zaten işim vardı bu tarafta. Hem seni görmüş oldum işte, ne güzel.
Ee, akşam ne yapıyorsun? Yani işin yoksa yemek yeriz, sohbet ederiz. Ne dersin?
Yani inanmıyorum. Aynı şey benim aklımdan geçiyordu biliyor musun? Sen sormasan ben soracaktım.
Ama ben sordum, onun için cevabı sen vereceksin.
E tamam o zaman.
Yani?
Anlaştık.
Anlaştık.
Hocam, dedeniz kantinde.
Hı.
Gelmeniz lazım.
Tamam tamam geliyorum Asuman. O zaman akşam görüşürüz.
<clears throat> Alo. Ee, Aykut Bey merhaba, ben e, ben Doktor Nisan.
Hamburgermiş. Heh. Aynı bunun yemekleri gibi. Bu da yemeklerini böyle yapar. Tatsız, tuzsuz. Elinin lezzeti yok bunun. Hamburgermiş.
Hamburgerlerimiz güzeldir efendim.
Sizi gidi Amerikan mandacıları sizi. Ağına düşmüşsünüz. Lahmacun desem yok. Ha ha. Bizim zamanımızda böyle miydi? Anlaşıldı. Yarından tezi yok, menüler değişecek. Oh. Baştan aşağı. Tam yol ileri. Bundan böyle kuru fasulye olacak. Bundan böyle su böreği olacak.
Cacık da olsa mı komutanım?
Olsun. Hamburger olmayacak.
Olmayacak.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı mı ne?
Anlaşıldı.
Güzel. Ha. Sizi unuttuğumu sanmayın sakın. Bundan sonra her hafta yerli malı haftası olacak. Evlerinize girip kontrol edeceğim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Ha, böyle işte.
Harika.
Hamburgermiş. Ha.
Dede. Dede ne yapıyorsun sen?
Teftiş yapıyorum oğlum. Birazdan bahçeye ineceğim, içtima alacağım. Eğer bir noksan görürsem yaktım çıralarını.
Dur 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 dedeciğim dur. Ee, ya dede ben sana hastaneyi gezdirmedim değil mi? Gel bak ben sana hastaneyi gezdireyim de şu Türklerle bir gururlan. Tıpta nasıl ilerlemişiz hadi.
Hocam, ne olur bir şey demeyin siz. Sinan Hoca hallediyor.
Senin şimdi bakman gereken bir ailen var. Kurtarman gereken hastaların var. Ben senin zamanını boşuna çalmayayım. Sen bana bir er ver, o beni gezdirsin hastaneyi.
Malik.
Dedeciğim, ben bütün işlerimi ayarladım, tamam? Seni ben gezdireceğim, hadi.
Aa, nasıl da sever dedesini.
Ay, nasıl da şekerler.
<laughs> Nasıl da kıymetini bilir. Ah, Hüsrevciğim! Gökyüzünün yalnız şahini, şanlı ordumuzun şanlı pilotu. <laughs> Epeydir görememiştim seni. Nasıl özlemişim bilemezsin. Gel hadi gel, sana anlatacaklarım var. Gel, gel.
Tamam.
Yalnız bu kadın etrafımızda dolanıp duruyor. Ajan gibi bir şey. Uzaklaşalım.
Aa ya bu kadar da fazla ama ya.
Tamam gel Fazıl abi, biz gidelim, gel abi.
Yahu da falan diyor. Hiç sevmem böyle lafları.
Tamam gel Fazıl amca, biz gidelim gel.
Fazıl amca mı? Aşk olsun Hüsrevciğim. Ben bu kadar yaşlandım mı ya?
Estağfurullah paşam, gel.
Güle güle komutanım.
Hey gidi Fazıl Paşa, hey. Hadi ablacığım, hadi. Hadi arkadaşlar dağılın siz de, hadi.
Hadi hadi. Hadi herkes yerine. Tiyatro bitti hadi.
Şimdi ben sana ne anlatacağım?
Hı.
Ee, Kore konsolosluğu var ya buradaki.
Hı hı.
İşte onlar iki sene önce bütün gazileri topladılar.
Tamam siz oturun paşam, ben size E K G hazırlayacağım, tamam?
Seni çok aradık ama bulamadık. Şimdi bütün gaziler bir uçağa doluşup doğru Kore'ye. Yol uzun tabii. Ya, unuttum ya gene.
Fazıl Bey, size bir şey soracağım. Siz aileye neden hiç sevgi göstermiyorsunuz? O da sizin torununuz değil mi?
Berzan sen ne yapıyorsun?
Sen burada mıydın? Bir şey yapmıyorum. Gayet normal bir soru sordum.
Hı.
Evet Fazıl Bey, sizi dinliyorum.
Niye, niye sevecekmişim onu? Huysuz, Nemrut kızın tekiydi o. Annesi babası onu Amerika'ya eğitime gönderdiler. Ondan sonra da hiç görmedim onu. Orada kaldı. Kesin bir enayi bulup evlenmiştir onunla.
Ya yuh artık ya dede, ben buradayım bak karşındayım.
Ayla, kızım, sen ne zaman döndün? <laughs> ee, yoksa, yoksa seni sınır dışı mı ettiler?
Dedeciğim tam on yıl oldu ben döneli. Kimse de sınır dışı falan etmedi. Kendi isteğimle geldim. Ayrıca orada beni ne doktorlar ne mühendisler istedi ama ben gitmedim. E, ayrıca işlerinden bir tanesi de profesördü. Hiçbiri de enayi falan değildi.
Ee, Sinan Hocam.
Tamam.
Ah! Ah gel, gel gelin kızım sana bir sarılayım gel. Gel, gel, gel. <laughs> Ah, seni görünce yüzümde güller açıyor.
Yuh artık ya.
Ya dedem, Fazıl Paşam bak o benim doktor arkadaşım Nisan, benim karım değil.
Ne demek artık karım değil?
Ya değil.
Ayrıldınız mı? Boşandınız mı yoksa? Ay bakın ben sonra çok kötü olurum ha.
Aa, aa e, e, aşkım, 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 e, bebeğim, e, canım. E, sen istersen git bizim e, aşkımızın meyvesiyle ilgilen. Ha? Ne dersin?
Tamam aşkım, gideyim ilgileneyim.
Gel, gel gelin kızım gel. Bak, e, e, seni gelecek hafta bizim at çiftliğine davet ediyorum. İtiraz istemem ha, geleceksin.
E, tabii gelirim dedeciğim, yeter ki siz isteyin. <laughs>
Sen de orada bostan korkuluğu gibi dikilip durma. Git gelin kızımıza çay getir. Çabuk. Hadi.
Koş bir çay kap getirmiş.
Ayla. Ayla.
Ay, ne var Berzan, ne var?
Tamam kızma hemen. Belki haddim değil ama bence iyi bir şey yaptım. İyi oldu yani.
Gerçekten çok iyi bir şey yaptın. Dedem beni Amerika'da sanıyormuş. Ne iyi oldu bunu öğrendiğim.
Bence iyi oldu. Hem kızma ama hastalık bu. O da istemez böyle olmayı.
Bunun hastalıkla falan bir alakası yok. Bu hep böyleydi. Sinan hep sevilen mükemmel torun. Bense her zaman şu kaka. Ne yaptıysam olmadı. İyi çocuk oldum, olmadı. Yaramazlık yaptım, yine olmadı. Adam beni sevmiyor işte ya.
Biliyor musun bütün bu anlattıklarım bana o kadar güzel geliyor ki.
Ne?
Ayla bak benim hiç ailem olmadı. Bırak dedemi, anne babam bile hiç tanımadım. Değerini bil. Üzülme lütfen. Bırak dedeni görmesin güzel taraflarını, o kaybeder. Sen çok iyi bir doktorsun. Çok da iyi bir insansın. Gel.
Aa. <laughs> Hadi gidip çayını alalım.
Hadi.
Yine ortalığı birbirine katmasın hadi.
Ee, madem siz geldi, ben çay içmeye gidiyorum.
Hep çok derin uyurdu. Yani çocukluğumdan beri. Top patlasa uyanmazdı.
Anneanneni hiç sevmez miydi deden?
Kusura bakma Ayla, ben...
Yok yok. Sorun değil. Aslında ilginç olan ne biliyor musun? Birbirlerini çok seviyorlardı. Hatta aşıklardı. Hep el ele kol kola gezerlerdi liseli aşıklar gibi. Sonra anneannem ondan önce ölünce çok kızdı. Onu yalnız bıraktığı için çok sinirlendi. Kaldıramadı işte. Bana da bu yüzden sinirli. Amerika'ya gittim diye. Ne zaman döneceğim, ne yapacağım hiç belli değildi.
Peki hiç açık açık konuşmayı denemedin mi?
Dedem öyle biri değildir. Çok serttir. Sabit fikirlidir. Kolay kolay değişmez fikirleri. Ama ne kadar sert olsa da kalbi hep sevgi doludur.
Nasılsınız? Dinlenebildiniz mi?
Hey!
Tamam, tamam.
Beni gafil avlayabileceğinizi mi zannettiniz? He? <laughs> Kaçın kırrasıyım ben be? Anlamam sandın değil mi? Ama benden kaçmaz. Hey! Kiminle dans ediyorsun sen be? Ben kaç tane ajan yakaladım, kaç tane?
Yeter artık ama ya. Dedeciğim ben torunun Ayla. E lütfen bırakır mısın şu silahı?
Kandıramazsın beni. Yakalandın. Söyle. Kimin için çalışıyorsun? Ruslar için değil mi? Zaten sende Rus tipi var.
Gerçekten sinirden ağlayacağım burada. Dedeciğim bırak şu silahı da bir kaza çıkmasın lütfen.
Kaza değil, cenazen çıkacak. Savunmanı yap. Son duanı et.
Durun, Fazıl komutanım. Bir dakika.
Dinliyorum.
E, e, komutanım sizi tebrik ediyorum. Ajanı şıp diye yakaladınız.
Aşk olsun Hüsrev. <laughs> Sanki beni hiç tanımamış gibi davranıyorsun. Ben kaç tane ajan yakaladım biliyorsun.
Komutanım izin verirseniz bir önerim var.
Dinliyorum.
Bu ajanı vurmak yerine aramızda tutalım, değil mi?
Ne? Sen şaşırdın mı Hüsrev?
Komutanım, vurursanız yenisini yollarlar. Ancak kalırsa kendi adımıza çalıştırabiliriz. Ha?
Ha, olabilir. Güzel fikir. Şu yanındaki adama dua et. Yoksa çekmiştim tetiği. Neyse. Ben yoruldum artık.
Boşuna korkmuşsun.
Berzan ne diyorsun sen ya? Dedem bana silah doğrulttu.
Ee, iletişiminiz zayıf tabii, ne yapacaksın? Ayla bir dur, bir sakin ol ya.
Sakin mi olayım? Berzan bak en iyisi ne yapalım biliyor musun? Sen git dedemin yanında dur, ben de senin nöbetlerini tutayım. Sizin iletişiminiz muhteşem zaten.
Ayla! Tövbe yarabbim ya.
Yiğitlerim, aslanlarım, bu hastane size emanet. Yaklaşın. Yer deyip de geçmeyin. Her taraf vatan toprağı. Tertemiz olacak. Gerekirse kanınızla, canınızla savunacaksınız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Şimdi gelelim esas mevzuya. Yarın hastanemizi ziyarete Cumhurbaşkanımız gelecek. Her yer tertemiz olmalı. Öyle temiz olmalı ki reisi cumhurumuzun gözleri kamaşsın. Hadi göreyim sizi aslanlarım.
Vallahi gelir mi gelir. Bugün de popstar geldi ya.
Doğru ya.
Bülent Hoca'nın haberi var mı peki bunlardan? Kesin hazırlık mazırlık bir şey yaptırırlar bize.
Yine bize kilitleyecekler. Fazla mesaiye kalacağız.
Ben size rahat olun dedim mi? Ne konuşuyorsunuz aranızda? Bundan böyle her saat başı rapor masamda olacak. Hazırlıklar nasıl gidiyor? Neler oluyor? Neler bitiyor? Hepsini bileceğim. Bu böyle olmaz. Sizleri disipline etmem gerekiyor. Çivisi çıkmış buranın da.
Dedeciğim nasılsın? Bir terslik mi var?
Ne o?
Hı?
O kara kuru şey nerede?
Efendim?
Hani o her zaman yanında biten kara kuru bir şey vardı ya, o nerede?
Ayla o, Ayla senin torunun dede.
Ayla deme bana. Ayla deme. Ömrümü yedi benim, ömrümü. otuz beş yıl karılık bekledim ondan ama nafile. Ölürken bile bulaşıkları bana yıkattı. İçime öyle işlemiş ki hala o mendebur yüzünü ara sıra görüyor gibiyim.
Tamam paşam, gel biz biraz yürüyelim, gel.
Daha görüyorum onu.
Hadi.
Oh, Allah. Plaketler, madalyalar. Oh, bol bol. Ha, işte orası orası. Oh, oh, oh. İyice iyice. Ah, güzel güzel. Hele sen benim eve bir gel. Ev dediğime bakma. Ormanın içinde küçük saray yavrusu. <laughs> Daha sana neler göstereceğim. Hep, hepsini senin üzerine yapacağım. Sen hele benim evlenme teklifime bir he de, tamam mı?
Of, dedeciğim ne evlenmesi?
Sen öldün. Yine mi geldin? Bir rahat ver, bir huzur ver yahu.
Of.
Hadi sen devam et.
Nasılsın Fazıl komutanım?
Eh, yok. Bu uğursuz gene gelmiş. Kafa ütülüyor. Devam, devam.
Dedeciğim, bak bizim çok güzel bir fikrimiz var. Akşam beraber yemeğe gidelim mi? Berzan da gelecek. Böyle güzel güzel yemek yeriz, sohbet ederiz. Ha ne dersin?
Siz gidin. Benim akşama başka planlarım var. <laughs> Hadi.
Oo, Fazıl amcaya bak. Başka planları varmış.
Peki, peki tamam biz gidiyoruz. Bir şey olursa haber verirsin.
Merak etmeyin hocam, biz gayet iyiyiz.
Hadi.
Aa!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.